Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Vera ve Tanya ile beraber güzel bir video çekeceğiz. Belki spora başlamak istiyorsunuz ya da yeni başladınız. Acaba hangi branşı seçeceksiniz? Fitness mi yapmalısınız yoksa aletli pilates mi yapmalısınız? Şimdi bu videoda bu sorunun cevabını farklı bir tarzda, farklı bir şekilde size vermek istiyoruz. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Önce hocalarımızdan bahsedelim. İşte Vera hocamız fitness başlangıçta fitness trainer. Tanya hocamız da aletli pilates, reformer eğitmeni. Şimdi aradaki farkı görebiliyor musunuz? Fizik olarak. Bakın pilatesçi, aletli pilates yapan kişinin vücudu nasıl? Biraz daha ince ve uzun kaslara sahip. Peki fitness yapan kişinin vücudu nasıl? Biraz daha, değil mi? Güçlü, da biraz daha kaslı, biraz daha kalın gözüküyor. Peki siz hangi vücut tipini beğendiniz? Bunu bu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi bir kısa bir test yapacağız. Aradaki farkı size başka bir şekilde de göstereceğiz. Şimdi fizik olarak gördük. Sizin hoşunuza giden fizik hangisi ise belki de bu da seçiminizde yararlı olabilir. Şimdi bir kuvvet çalışması yapacağız. İkisi de deneyecek. Pilatesçi ile fitnessçi arasındaki farkı bir yönüyle göreceğiz. Evet Vera, senden şınav çekmeni istiyorum.
Tamam. Okay.
Evet, standart şınav hareketi. Bakalım fitness trainer, fitness sporcusu nasıl yapacak bu hareketi? Kaç tane yapacak? 8, 9, 10, devam ediyor. 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Tamam, yeter mi?
<laughs> 25.
Evet, 26 tane yaptım.
Evet.
Evet, sıra sende Tanya. Görelim bakalım. Reformer Pilatesçi. Onun eğitmeni kaç tane yapabiliyor şınav hareketini? 2, 3, iyice in. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ben.
İyi. Bravo. Tamam. Yeterli. 16. Yani arada bir 10 fark var ama 16 da iyi.
Evet.
Kötü bir rakam değil. Ama şunu gördük. Fitness yapan birisi, direnç egzersizleri yapan birisi, pilates, aletli pilates yapan kişiye göre biraz daha güçlü. Değil mi? Vücut direnci yüksek. Şimdi başka bir test yapalım.
Bu da esneklik testi. Şimdi Tanya'dan bir stretching egzersizi rica edeceğim. Daha sonra Vera aynı hareketi yapacak. Bir görelim Tanya, biraz öne çıkarak. Evet, bacaklarını açıyor. Evet, evet, güzel. Yana doğru tam. İyice esne. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha geriye gelebilir misin Tanya? Biraz daha geriye gel. Tekrar hareketi yap. Aynı şekilde. Biraz yan tarafta bekle burada. Bekle. Evet. Şimdi pilates yapan birisinin kasları biraz daha esnek oluyor ve vücudu daha ince görünüyor. Dolayısıyla bu tarz egzersizleri çok daha iyi yapıyor. Şimdi aynı hareketi Vera senden görelim bakalım. Sen ne ölçüde
İnşallah.
esneyebiliyorsun. Evet. İn, in, in. Bu kadar mı?
Yok.
Evet. Diğer taraf. Tamam. Diğer tarafı da görelim. Okey. Tamam. Yeterli. Yani herhalde anlaşıldı, değil mi? Pilates yapan kişi biraz daha ince ve daha esnek. Fitness yapan kişi biraz daha kalın, fit ve biraz daha vücut direnci, gücü yüksek. Şimdi kararı siz vereceksiniz. Sizce hangi spor, aletli pilates mi yoksa fitness mı size daha uygun? Hangisini tercih edersiniz? Ya da hangi vücut tipini daha çok beğendiniz? Bunları yorumlar kısmına lütfen yazın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. En iyice aktivite.
Enerji, aktivite.